Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık lise öğrenci kardeşlerim ve eğitime gönül vermiş tüm güzel kalpli insanlar. Hepinize merhabalar, kucak dolusu sevgiler, saygılar. Efendim nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati yerindedir. Değerli kardeşlerim, özellikle bundan bir önceki yayınlamış olduğum videoda hani sizlerden bir talebim vardı. Yorum paylaşır mısınız? Hangi ilden ve çeşitli geçmişinizle alakalı başarılar, motiveler gibi. Öyle güzel yorumlar geldi ki yani ileriye dönük oralardan da içerikler hazırlayıp yine karşınızda olacağım. Efendim bugünkü video konumuzun başlığı 170 kredi. 170 kredi talepleri. Öğrenci kardeşlerimizin ya ek sınav ya 170 kredi talepleri. Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum sevgili kardeşlerim. Israrla ısrarla söylememe rağmen yine bazı kardeşlerimiz diyeceğim ben onlara. Şöyle yorumlar geliyor. Bak daha videonun başında söylüyorum. Bak videonun ortasında vesaire söylemiyorum. Bak daha videonun başındayız. Güzel kardeşim, benden asla kısa bir video bekleme. Ben kısa video hazırlayacak bir kişi değilim. Şimdi bana yazıyorsun, diyorsun ki işte 170 kredi var mı yok mu, ek sınav var mı yok mu, bitti, bunun haberini ver, bitti. Kardeş burası son dakika ana haber bülteni değil. Yani ben son dakika haberleri hazırlayan bir kanal değilim. Ben sohbet tadında öncelikle açık liseli öğrenci kardeşlerimin, başka diğer eğitim camiasındaki kardeşlerimin beklentilerini, taleplerini ilgili mercilere ulaştırabilmek adına böyle bir kanal kurdum. Ve benim konseptim onların sesi olabilmek. Onların beklentilerini, taleplerini, onların yine beni yönlendirmesi neticesinde, onlardan gelen yorumlar neticesinde ilgili mercilere iletmek. Yani eğitim camiasının gönlen sesi olabilmek. O kardeşlerimin sesi olabilmek bu kanalın temel çıkış noktası. Bir defa bu noktada anlaşalım. Olabilir, bu kanal sana hitap etmiyor olabilir. Belki sen kısa kısa videolar arıyor olabilirsin. O zaman yanlış kanaldasın. Senden istirhamım, eğer böyle bir beklentin varsa lütfen gerek yok burada durmana. Çünkü neden biliyor musun? Bak oraya yorumlar yapıyorsun ya. Hadi beni geçtim. Kanalı izlememişsin belli. Tamam, izleyememiş olabilirsin. Benim yorumlarımı görmemiş olabilirsin. Olabilir. Başka? Yahu orada yüzlerce belki bine yakın yorumlar. Onların hiçbirisini mi okumadın? O kadar güzel teşekkürler, o kadar güzel hayır duaları, temenniler, iyi dilekler karşılıklı. Ben onlara, onlar bana. Öyle güzel bir aile ortamımız var iken neden bu güzel konsepti bozmak için çaba içerisine giriyorsun? Gerek yok. Olabilir. Sana hitap etmiyorsa sana hitap eden kanala git lütfen.
Bu birinci açıklamamda. Bir diğer değinmek istediğim konu, değerli kardeşlerim, şu an benim kanalım 15.000 civarında. Şimdi bir kısım şeyden bahsediyor. İşte sen abone yükseltmek için bu tür yayınları yap. Evet, yayınları yapıyorsun diyor. Evet, doğru bir tespit. Ben abone sayımı yükseltmek için bu tür yayınları yapıyorum. Doğru, tespitin doğru. Ama bunu nasıl yapıyorum biliyor musun? Asla güven zedeleyici, asla duyguları rencide edici, asla abartılı haber dışında. Yani güvene dayalı bir ilişki temelinde bu kanalı ilerletiyorum. Şimdi benim şu an 15.000 abonem var. Sesim kardeşlerim o kadar çıkıyor. Yani ama bu kanal şöyle bir 100.000 olsa, şu kanal en azından bir 100.000 olsa, hatta bugün güzel bir kardeşim Instagram'dan ulaştı bana, bir sohbet, bu konuları konuşuyoruz. Dedim ki ha şey dedi, hocam dedi senin kanalın dedi ben öyle umut ediyorum, öyle görüyorum ki senin kanalın belki de 1 milyon olacak. Ben de <laughs> afalladım çünkü benim biliyorsunuz hedefim ilk etapta 100.000. Yok dedi hocam, yok ne 100.000'i, senin dedi o kanalın ben de inanıyorum 1 milyon ulaşacak bir kanal. Çok sevindirdi, bizi bahtiyar etti güzel kardeşimiz. İyi dilekler için buradan kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Kardeşlerim, bu sosyal medya dediğimiz alan hiç göründüğü gibi bir alan değil. Bir defa onu söyleyeyim. Çok çabalıyorum kanal sayımın yükseltmesi için, abone sayılarımın yükseltmesi için. Çırpınıyorum gerek Instagram tarafında gerek sosyal medyalarda. Yani sizin gördüğünüz gibi değil aslında sorarsanız bu sosyal medya. Bir defa onu söyleyeyim. Ha ben bu camiada dürüstlüğümle elimden geldiğince sizlerle birlikte ilerleyeceğim. Gücüm yettiğince ama asla dürüstlükten ve güvenden taviz vermeden. Olursa böyle olsun, olmasa zaten hiç olmasın lazım değil. Kardeşlerim, asıl konumuza gelelim. Konumuz bildiğiniz üzere, ha gelmeden önce ben sizlerden istirham ediyorum. Sizlerden rica ediyorum sevgili aboneler. Bu kanalın tek bir büyüme yolu, yöntemi var. Sizlerin bana olan desteği. Samimi söylüyorum, farklı farklı yerleri hani kanalımı tanıtmak amaçlı Instagram'da, ha bu arada yeri gelmişse değineyim. Muhtemelen ya bu akşam ya da yarın akşam mutlaka beni Instagram'da da takip edin. Çünkü orada bir çekiliş yapacağım. Ya böyle bir furya var. Çekiliş yapıyor, sürekli sayısını yükseltiyorlar. Ben de böyle bir şey yapacağım. Hatta çekiliş yayınında YouTube kanalımdan canlı yayında yapacağım. Sizler de mutlaka Instagram sayfamda lütfen beni takip ediniz. Burada yayınlarım Instagram adresimi. Ve sizler de o çekilişe katılın. Canlı yayında birlikte buluşuruz. Güzel bir şekilde bir araya geliriz. Bunları niye yapıyorum? Kardeşlerim, tekrar edeceğim. Ben elbette ki abone sayımı yükseltmek istiyorum.
Elbette ki takipçi sayımı yükseltmek istiyorum. Neden? Çünkü burası sadece fenomenlerin, ünlülerin, şarkıcıların, topçular, tamam herkese helali hoş olsun. Ama inanıyorum ki burası sade vatandaşın yeri de. Ben de bu yola çıktım ve bu yolda özellikle eğitim camiasında benim için eğitim dedim miydi akan sular durur. O benim için de bir yaradır. O sebeple sizlerin sonuna kadar sesi olacağım. Konumuz 170 kredi. Konumuz ek sınav. Özellikle şu anda içinde bulunduğumuz hafta çok kritik. Değerli kardeşler, 170 kredi talebinizi mutlaka ama mutlaka ayrı bir şekilde 444 0 632 numaralı hattı arayıp bu talebinizi oluşturun. Yani ya ek sınav, ha oluyorsa ikisi birden başımız üstüne de. Ya hiç olmazsa ikisinden birisi Sayın Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri, Sayın Milli Eğitim Bakanımız, buradan size sesleniyorum. Ayrıca buradan da kardeşlerime de sesleniyor, kardeşlerime sesleniyorum. Şu sesin gür çıkabilmesi için lütfen kanalımızın abone sayısını hep birlikte yükseltelim. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Çünkü başka türlü olmuyor. Çok deniyorum, reklam veriyorum vesaire ama olmuyor. Yani sosyal medya hakikaten göründüğü gibi değilmişi şu anda anlıyorum ve yaşıyorum. Tabii bununla alakalı ileride bir video hazırlayacağım. Yani sosyal medyanın o görünen yüzüyle bir de görünmeyen yüzü var ya, onu da sizlerle paylaşacağım. Kardeşlerim, özellikle üniversite tercihi yapmış, kazanmış öğrenci kardeşlerimizin eli yüreğinde, bir eli kulağında Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelecek haberi bekliyor. İnşallah temennimiz, inşallah dualarımız sizinle. İnşallah ya bir ek sınav ya da bir 170 kredi. İkisinden biri. Biz buradan bu konuyu gündeme getirmek amaçlı sürekli videolar hazırladık. Tabii ki bizi eleştirenler oldu. Sürekli aynı konuyu söylüyorsun, sürekli aynı konuyu söylüyorsun. Derdim var, derdim. Dertleri olan insanların derdidir benim derdim. Eli kulağında bir haber bekliyor. Neden bu kadar dertleniyorum? Kardeşlerim, belki aranızda bilmeyenler vardır. Ben de aslında vakti zamanında bir açık liseliyim. Hatta ve hatta açık ortaokulluyum. Dolayısıyla sizin ne yaşadığınızı, nasıl bir beklenti içerisinde olduğunuzu benden iyi kimse anlayamaz. Çünkü yaşadım. Dediğim gibi o yılları, o stresleri ben de yaşadım. İnşallah tekrar edeceğim.
Şu ek sınav veya 170 kredi. 170 kredi üzerinde lütfen ihmal etmeyin. Lütfen bu talebi, bakın kendi aramızda konuşuyoruz, güzel sohbet ediyoruz, yorumlar yapıyoruz ama bu yeterli değil. Ne yapacağız? Bu videoyu paylaşacağız. Paylaşmalıyız, duyurmalıyız. Ne yapacağız başka? Milli Eğitim Bakanlığı'nın az önce verdim, tekrar veriyorum, tekrar ediyorum. 444 0 632 bu numarayı arayacağız. Taleplerimizi sürekli dile getireceğiz. İnşallah sosyal medyada gündem oluruz. İnşallah sosyal medyada gündem oluştururuz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın.